Kartallar kaç yıl yaşar bilir misiniz? Bazı kartallar 40, bazı kartallar 80. Kartal 40 yaşına geldiğinde avını yakalayıp kaldırmak için kullandığı tırnakları içe doğru uzuyor. Takılacak sivri kısım içeride kaldığından avını yakalayamıyor. Gagası uzuyor. Avını öldürürken kullanacağı güçlü gagası içeri doğru uzayıp kıvrıldığı için avına etki edemiyor. Kanatları kalınlaşıyor, kanadını çırpamaz hale geliyor. Gagası, pençesi işe yaramayan kartal bir müddet sonra ölüyor. Kartalların küçük bir kısmı 40 yaşına geldiğinde sürüden ayrılıyor. Dağın ücra bir köşesinde pek de kimsenin kendini görmeyeceği bir yerde bir kayanın üstüne gidiyor ve tek başına aşağı yukarı bir yıl geçiriyor. Önce gagasını vura vura parçalıyor, kan revan içinde kalarak o gagayı düşürüyor. Onun yerine yeni bir gaga çıkıyor. Tırnaklarını kayalara sürte sürte gevşetiyor. O gagasıyla onları tek tek söküyor. Yeni gagası ve yeni çıkan tırnaklarıyla tüylerini yoluyor. Yeni tüyler çıkıyor. Ve böylece yeni gagası, yeni pençeleri, yeni tırnakları ve yeni tüyleriyle bir 40 sene daha ömür sürüyor. Acı çekmeyi göze almak lazım.